Yaklaşık bir üç gün önce İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth vefat etti. Allah rahmet eylesin. Evet, doksan altı yaşında Hakk'a yürüdü Elizabeth. Allah rahmet eylesin, ne diyelim. Tabii Kayseri Rum kanalı olarak bundan da bir prim kasmamız gerekiyor. <coughs> Allah çarptı. Allah çarptı ya. Bugün e, İngiltere olarak oynayacağız. Şimdi İngiltere ile başlangıç hamlelerimiz olacak elbette her zamanki gibi. İlk olarak İngiltere'nin özel bir parlament sistemi var. Parlamento sistemi var. Bu parlamentoyla istediğiniz bir şeyi seçip daha sonrasında da bunu e, getirebiliyorsunuz kısa bir süreliğine. Ben bunu alacağım. Bunu neden alacağımı anlatacağım şimdi size. Şunları verin. Çok da önemli değil. Tertemiz. Eksi on advisor cost'umuz oldu. Hemen yine yalnızca İngiliz bölgelerine koltuk verelim parlamentodan. Rivallerimiz tabii ki de Danimarka, İskoçya
İskoçya.
ve Fransa olacak. Başlangıç müttefiklerimiz ise yine Fransa'yı sevmeyen ucube ülkelerden olacak. Eğer Kastilya ve Aragon'u aynı anda alabiliyorsunuz alın. Birbirini e, rivallikleri zaman bunu almak, bunu yapmak çok zor olacak. Yine de öncelikli şeyiniz Aragon olsun. Bununla beraber e, tabii ki de Avusturya Fransa'ya karşı çok güzel bir müttefik. Alabiliyorsanız da e, Kastilya'yı kesinlikle kaçırmayın. Ben alabiliyorum. Buraya gelecek olursak e, kralımız çok kötü. altıncı Henry. Dert değil, kurtulacağız ondan yakın zamanda. Ve çok iyi bir şey var. E, oldukça ucuza iki tane advisor alabiliyoruz kendimize. Bunları da bir de ben şey yaparım. Terfi ettiririm. Evet. E, e, hemen estate'lere gelelim. Gördüğünüz üzere. Land of Commerce, Patronage of Arts. E, tabii ki de e, Loyalty almak için Free Enterprise. Bunları alalım. Bundan sonra da hemen şuraya girip e, Religious State. Ondan sonra Oversight by Clergy ve elbette ki Religious Diplomats. Bu şekilde estate'lerimizi hallediyoruz. Tabii kraliçenin de vefatı yüzünden bu video biraz daha ciddi, editsiz ve bizim muhtemelen ilk düzgün rehber videomuz olacak.
Sing along, Patrick.
Vay be. Neyse. Daha sonrasında işte görev ağacımıza bakacak olursak ilk olarak Levy the Troops görevini e, yapmamız gerekiyor. Şimdi Pro Gamer move'larımıza gelirsek. Öncelikle şimdi dediğim gibi benim amacım e, Fransa'yı Personal Union yapmak değil. Ama Fransa'yı oldukça kolay bir şekilde savaşlarda yenebiliriz. Nasıl? Tabii ki Gaskonya'nın hayvan gibi korları sayesinde gördüğünüz üzere. Yani neredeyse bütün Güney Fransa'da korları var. Bu sebeple abi benim de korum varmış lan burada. Evet sana korum. <laughs> Neyse. <clears throat>
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş. Doktor da demiş ki git o palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
Öncelikle Gaskonya'yı serbest bırakıyorum. Evet. Surrender of Main Event'i geldi. Diyor ki abi senin diyor benimle bir anlaşmam vardır. Düzgün bir insan olup o anlaşmaya uyar mısın?
Come on, son. Rule number one, never trust anybody.
Hemen müttefiklerimizi de toprak vaadiyle savaşımıza çekelim. Sen gelmiyorsun, çok büyük ayıp ediyorsun. Evet. Yüzyıl savaşları başladık. Liderimiz de verdi bize. Kazandığımızda bunu yapabiliriz. Ama bu böyle bir koalisyon sebep oluyor. Ve Fransa bize sadık değil. Oha. Oha. Hadi bismillah. Haydi bismillah. Oy. Oy. Artık bir şekilde bu sorunu... Hayır! Varis verdi. Varisini vermesi ne oldu? Neden kötü oldu bizim için? Çünkü Gülü Savaşları gerçekleşmeyecek artık. Biz borç aldık. Eşek gibi buradan borç almayın benim yaptığım gibi direkt. Bedavaya ya. Tertemiz.
It's free real estate.
Kaçma. Yavrum kaldır kollarını. Sen şuna bir saldır. Belki Henry ölür. Tüh. Oley, kralımız eve sağ salim döndü. Saray yap, para yok. Saray yap. Oh yeah. Bu arada Gasconya'nın korlarını hemen Gasconya'ya teslim ederim. Aa, savaş bitmiş. Burada Gasconya'nın koru var mı? Yok. Okey. Şimdi Fransa kardeşim. Seninle union yapamıyoruz ve ilginç bir şekilde toprağını da alamıyorum. Bu garip.
O yüzden ben Gaskonya'ya öncelikle korları geri ver. Bu şekilde tamamen vassallarla Fransa'yı beş yılda mağlup edebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz üzere harika bir barışla hem Gaskonya'mız büyüdü, hem yeni vassallarımız oldu. Ve yeni vassallarımız da korda olacak tabii ki, değil mi? Galiba yok. Allah da belanızı versin sizin o zaman. Eve dönün de biz manpower kazanalım, değil mi? Aa, k***lere bak. Beni sevmiyorlar. Oha. Kapat lan orduları. Şunu da kapat lan. Yemin ederim. Para yok. Para yok. Sana aa para alabilirim lan sen aslında, değil mi? Bana para versene. Para versene, para ver. <clears throat> Ciddiyet. Aa, Habsburg ölmüş lan. Yazık.
See what happens in the... That's so weird. Everyone just disappeared. All the villagers.
Çok gereksiz. Hadi bismillah. Henry gel abi. İşte bu adamı dalga geçtiniz. sıfır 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 dediniz. Bu adam Fransa'yı dize getirdi. Bu adam size daha ne yapsın? Teşekkür ederim. Evet. Artık Britanya'ya çıktık. Sat. Bu devirde toprağı satmayan ne bileyim ya.
Muradınızı derhal söyleyiniz. Toprak istiyorum. Al evladım.
Bir bitmediniz amına.
Şükür geldi. Kalkın lan ayağa, savaşa gidiyoruz.
Hayrola, nereye gidiyorsunuz böyle?
Aç kapıyı Veysel Efendi. Mahmut Hoca'nın emriyle Uganda Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya gidiyoruz.
Evet. Artık İrlanda'ya İngiliz hücumunun başlama vakti gelmiş diye yorumladım ben bu mevzuyu. Tyrone'la o zaman hemen başlayalım.
Up to mighty London came an Irish lad one day. All the streets were paved with gold, so everyone was gay, singing songs of Piccadilly, Strand and Leicester Square, till Paddy got excited and he shouted to them there. It's a long way to Tipperary, it's a long way to go. It's a long way to Tipperary, To the sweetest girl I know. Goodbye, Piccadilly, farewell, Leicester Square. It's a long, long way to Tipperary, but my heart's right there. Paddy wrote a letter to his Irish Molly O, saying, should you not receive it, write and let me know. If I make mistakes in spelling, Molly dear, said he, remember it's the pen that's bad, don't lay the blame on me. It's a long way to Tipperary, it's a long way to go. It's a long way to Tipperary, to the sweetest girl I know. Goodbye, Piccadilly, farewell, Leicester Square. It's a long, long
Hmm, düşmüyor. Düş artık. Heh. Teşekkürler. Köln niye giriyor? Ne alakası var oğlum? Manyak mısınız? Aa, niye koalisyona giriyorsunuz bana karşı?
Yeter! Yeter! Yeter paşa, yeter!
Evet, koalisyon kuruluyor bize karşı. Bu koalisyonda e, Gasconya'nın bağımsızlığını destekliyor. Bu yüzden bir süre büyüyemeyeceğiz. Yerimize sayacağız. Kötü. Hiç, hiç, hiç iyi durumda değiliz. Bu save'in, bu kanalın genel olarak en çok söylenen sözü büyük ihtimalle hiç iyi durumda değilizdir. Evet, biz gerçekten iyi durumda değiliz. Şu hale bak. Bir İrlanda'yı alalım dedik. Allah'tan arkamızda kaslı gibi adam var da bizi kolluyor. Muhtemelen bunu derken yapsam isyanların önüne geçebilirdim. Ah be koalisyon, keşke dağılsam da nefes alsam da oyun oynasam. Bak yıllardır uslu bir çocuğum. Çıkın işte şu koalisyonunuzdan. Rahatlayalım be.
Hmm, Kraliyet donanması Reconquista'ya dahil oluyor. Evet. Of course. Rule Britannia. Britannia rules the waves. Oğlum. Çıkın lan artık ya. Ah. İskoçya vurguna yerle müttefik olmuş. <laughs> Bir tane Fransız'ı sağ bırakmayacağız lan. Orasını da aldık. Çok güzel oldu. Harika oldu. Heh, bitti. Alright. Evet. O vakit Fransa'yla bu şekilde bir barış antlaşmasıyla azalmış gibi görünebilirim. Lakin Paris'e girdik. Ve koalisyonda hmm, önemli değil. Ha, başkentini aldın lan, ne yapacaksın? Ha? Başkentini aldın mı çocuğu? Evet, koalisyonu bekleyeceğiz her zaman gibi. Tiplere bak ya. Yine toplanmış tipine tükürdüklerim. Roxburghshire için biraz kötü oldu açıkçası şey olmaması. Okey, senin de şeyi resetledik. beş yıl sonra sana saldırırım. Peki ya sen İskoçya? Seni kim koruyacak benden?
Bir baba soruyor, kime kalacak bu vatan?
Oh, ordusu yok oldu. England be. Allı şallı. Conquer Scotland'ı da aldık. Bütün Kutsal Roma galiba koalisyona girecek. Hayır. Oha. Lan koalisyona gireceğim. kırk altı mı? Hayır. kırk üç mü? Hayır. Evet. Ne kadar sürdü lan savaş? Neredeyse bir yıldan da az. Evet, sonunda Gaskonya'yı anneksledik. Oh be. Ulan biz koloni yapmadık bu arada çünkü I D'yi da alamadım. altı iki sekiz I D ya. <laughs> Sıfır, Allah kahretsin ya.
Aa, al- alabiliyorum. <laughs> Oley. Evet. Şimdi Angevin İmparatorluğu'nu kurduk. Galiba yani sınırlar olarak en azından hemen bir kontrol ediyorum telefondan. Angevin Empiri'yi evet kurduk. Hatta daha genişini kurduk. Kapak olsun lan. Angevin'i kurduk diye yumuşamayacağız. İngiliz köklerimizi unutmayacağız. Zira İngiltere'nin en büyük krallarından biri olan Aslan Richard bile Akitanya düküydü ve kendisi büyük ihtimalle İngilizce bile bilmiyordu. Diğeri desen şu Normandiya'dan gelen William geldi, İngiliz'in kafasına vurdu. Hayır, bu video ikinci. Elizabeth hatırına. Her ne kadar Alman bir hanedan olsa da biz... Bir dakika dur. Ben İngiliz milliyetçisiyim arkadaş. Son toprağı da aldık. Herhangi bir ülke formlamayacağız. Hani Angevin İmparatorluğu kurulmuyor. Ülkenin adı değişmiyor. Yalnızca benim fantezik ve hastalıklı şeylerimi tatmin etmek için de bütün bu bekleyiş. İngiltere artık yalnızca dalgalara değil, aynı zamanda Fransa'ya ve Avrupa'ya da hükmediyor. Bu şekilde Kraliçemiz Elizabeth'i de andık layıkıyla. Ruhu şad olsun diyelim, ne diyelim, yaşlı başlı kadın. Bence gayet keyifliydi, ben eğlendim. O vakit, e, dur bu değil. Timeline'ı müsaadenizle hemen açalım. Evet.